Aferin Fatih. Aferin Fatih. Vur Murat, vur. Vur. Aferin.
Şimdi tabii ki yirmi gündür çalışıyoruz. Gerçekten iyi bir, verimli bir çalışma ortamımızda. Ee, yeni katılan oyunculara uyum sorununu çözdük. İstediğimiz taktiksel ve fiziksel performansı yavaş yavaş ortaya koymaya başladık. Şimdi son provamızda bugün e, çalıştıklarımızı görme anlamında işte Karabükspor'la oynadık. E, maçın belli bölümlerinde istediklerimizi yaptık. Yani topa sahip olmak istiyorduk. Evet, bunu yaptık. Zaman zaman basit e, pas hataları yapsak da genelde oyunun hakimi bizdik. Tabii savunma da yapmamız gerekiyor. Ne kadar hücum yapma girişimlerimiz olsa da bunu da bölüm bölüm yaptık. Oyunu e, skoru da yakaladık. İkinci yarı tabii ki e, sonlara doğru birçok oyuncu değiştirmemiz gerekiyor. En azından herkesin hazır alması anlamında. Sonlarda biraz e, pası yapamayınca rakip de zaman zaman geldi ama genel anlamda baktığımızda maçla birlikte e, kamp dönemimiz çok verimli geçti. E, tabii ki e, oyuncu e, katmamız gerekiyor. Yani iki veya üç oyuncu kadromuza dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü lig uzun maraton. E, şu an e, her mevkinin iki oyuncusu yok. Özellikle ön bölgeye istediklerimizi alabilirsek e, çok daha iyi bir takım haline geleceğiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ama maçı genel anlamda değerlendirirsek bizim için iyi bir prova oldu. E, kampın yorgunluğu, biz e, maç var diye antrenman tempomuzu da düşürmedik. Bu anlamda gerçekten e, oluşan ekip her şeyde antrenmanda yüzde yüzünü verdi. E, maç var diye de antrenmanı iptal etmedik. Maçı da oynadık. Bu aslında bize e, lig hazırlığı için önemli bir prova. E, bunu devam ettirip e, lige iyi girmek istiyoruz. E, yarın antrenmandan sonra e, Erzurum kampımızı sonlandırıyoruz. İki gün e, dinlenmeden sonra tekrar çalışmalarımıza İzmir'de kendi tesislerimizde başlayacağız.